Merhaba, merhaba, merhaba. Benimle tanışın. Ben Deniz Sweetie Chada.
Oh.
Ofise gitmem gerek.
Bir daha ofis lafı etmeyeceksin, anladın mı? Abimle Geet'in bulunduğu yerlere yaklaşmayacaksın bile.
Peki beni kim durduracak? Artık ben de Kurana İnşaat'ın ortağıyım.
Küstahça şeyler söylesen de benden ayrı kalamıyorsun, öyle değil mi?
Geet'i ofis dışına çıkarmalıyız. Ma'nın ona ulaşamayacağı bir yerde olmalı. Sonra onunla öyle bir, öyle bir uğraşacağız ki ofise dönmesinin hiçbir yolu kalmayacak. Sonra da senden de çocuğundan da sonsuza dek kurtulacağım Geet. Bekle ve gör.
Sana verdiğin bu yüzük ait olduğu yerde olmalı.
Neresi orası?
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.